Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizinle konuşmayı sevdiğim için konuşmalı bir video çekmek istedim. Öncelikle 2026 ön lisans KPSS'ye çalışmak istiyorum ama erken mi? Bu soruyu nedense çok duyuyorum. Yani temeli olmayan bir insanın 5-6 aylık bir zaman diliminde konuları yetiştirebileceğine ben inanmıyorum şahsen. Yani burada aslında kişinin kendini tanıması gerekiyor. Yani ben mesela matematik dersinde eksiğim ve ben biliyorum ki bana 5-6 aylık bir süreç yeterli değil. Ki bana kalırsa 2 senede bir olan bir sınav için 5-6 aylık çalışma dilimine bırakıp sınavı riske atmaya değer mi? Bence değmez. Yani imkanı olan, başlayabilen bence ne kadar erken başlasa o kadar kârdır diye düşünüyorum ki ben öyle yapıyorum. Yani ben şu an nasıl hazırlanıyorum? Şu an uzun bir zaman dilimi olduğu için önümde hangi derslerde kötüysem aslında onunla başlamayı tercih ettim. Özellikle matematik. Yani matematiğim gerçekten çok kötü ve bence 14 aylık bir süre diliminde temel atıp belirli bir seviyeye gelmem için bence çok yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. O yüzden matematikle başladım. Matematik ve Türkçeyi aynı anda ilerletiyorum. Yani önceliğim genel yetenek kısmını halledip daha sonrasında genel kültür kısmına ağırlık vermek olacak. Temmuz ayı sonunda Türkçeyi bitirmiş olacağım. Türkçeden daha sonra deneme, branş denemesi şeklinde ilerleyeceğim. Aynı zamanda matematik ve tarih dersini bir arada götürmeyi düşünüyorum bu süreçte. Daha sonra tarihi hallettikten sonra coğrafyaya geçeceğim. Yani bu şekilde size nasıl abimle, ev arkadaşımla aynı şehirde yaşamaya başladım. Biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum. Ben Gümüşhane Üniversitesi'ni kazandığımda KYK yurdu bana çıkmamıştı ve apart kontenjanları burada biraz sınırlı olduğu için öğrenci evine çıkmak zorunda kalmıştım ev arkadaşlarımla beraber. Benim üniversite okuduğum dönemde abimin atama süreciydi. Gümüşhane'yi yazıp yazmama konusunda biraz tereddüt ettiğini söyledi. Artılarını, eksilerini konuştuk ve abim tercihlerine, yanlış hatırlamıyorsam 7. tercihi olacak. Abim 7. tercihine Gümüşhane'ye yazdı ve benim okuduğum şehre yani Gümüşhane'ye atanmış oldu paramedik olarak. 89 puanla atandı. Daha öncesinde 86 puan almıştı ama o dönem sanırım paramedik çok yüksek puanla kapattığı için abim atanamamıştı. Çok şükür yani 89 puanla şu an Gümüşhane'de paramedik olarak çalışıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir sonraki alımda da benim öğrenci evinde kaldığım kız arkadaşımın da ilk tercih olarak Gümüşhane'ye yazdı ve o da Gümüşhane'ye paramedik olarak atandı. Hem üniversitede tanıştığım ev arkadaşımla hem abimle şu an Gümüşhane'de yaşıyorum. Aslında benim burada yaşama sürecim de şu şekilde başladı. Ben okulu bitirdiğimde biliyorsunuz Kahramanmaraş depremini yaşadık. O süreçte benim KPSS'ye tekrar hazırlanmam gerekiyordu. Zor bir seneydi bizim için. O yüzden abimin burada beraber birlikte çok daha iyi hazırlanacağım kanısına vardık birlikte ve ben aslında temelli hiçbir zaman Kahramanmaraş'a okul bittikten sonra dönmedim ve burada abimle beraber yaşamaya başladım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım hepimiz günün birinde istediğimiz yerlerde atanmış bir vaziyette oluruz.